Çocuklarına bakıyor, yüreğini yakıyor, kızlara da bakıyor da eşini aldatıyor. Polis onu aradı, çocuk ona korkmadı, gönlü kararmadı. Niye?
Niye?
Başucuzum diyorum, kimse bana inanmıyor. Bunu bir tek sevdiğim bir de Allah biliyor.
Dersine matematik of ne yapacağım, üstelik bir de yazılı var dedi hocam. Kesin yine bir alıp sırada oturacağım. Galiba bu sene de ben sınıfta kalacağım. Affedeceğim galiba yine kopya çekeceğim. Haydi oğlum tam sırası ödedi kızını nasıl kopya çekeceğim ben de bunun yazılısı. Batı göstersene kağıdını kana günü yiyeceğiz yine baba tokatını. Şşt. Yusuf göstersene kağıdını kana günü yiyeceğiz yine baba tokatını.
Eda'dan mikrofon al da gel bana. Ne bu be, bu kadar mı? Aa, olmaz.
Evet ama başka da var ya.
Başka da var.
Efendim e, Van merkezde oturuyorlar. İnönü İlköğretim Okulu'nda beraber okuyorlar. Ben tutacağım bunu. Bir buçuk senedir okul sırasını darbuka gibi e, hem çalıp hem de kendi yazdıklarınız rap şarkılarını söylüyorsunuz. Darbuka gibi kullanıyorsunuz bunu. Evet. Çocuklar bayıldım size. Hem Beyaz'da sevgili arkadaşım Beyaz'ın programında ne kadar başarılıydınız. Beyaz da gerçekten yine bir ilke imza attı. Helal olsun ona. Çok hoştu çocukları orada görmek, öyle değil mi? Ve biraz önce de sevgili arkadaşlarım Dobra Dobra'yı hem hazırlayıp sunan Müge Anlı Pakize Sultan'ın programındaydı. Kardeşlerim, yavrularımız, sahip çıkacağız onlara. Hadi bir daha istiyorum bakayım.
Yani diğerini mi söyle?
Bilmiyorum artık ne yapacağım.
Başka.
Bana bir sürprizim vardı. Ne yapacağım onu söyle.
Bu, onu bir, bir tane sonra.
Onu e, bunu bir tane şarkı. Son bir şarkı.
Ee, tamam peki. Sonra önce ne yapacağım?
Tuvalete gittim, altıma ettim, tuvaletten çıktım, babama baktım, sigaramı yaktım, anneme baktım, gönlünü aldım. Oh yeah, e, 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 oh yeah, e, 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 e. Baba ben geliyorum, geliyorum, gidiyorum, içiyorum, sarhoş oluyorum. Baba ben geldim, düşmanı yendim, bu güzel versin, zarar verdim.
Tuvalete gittim, altıma ettim, tuvaletten çıktım, babama baktım, sigaramı yaktım, anneme baktım, gönlünü aldım. Baba ben geliyorum, geliyorum, gidiyorum, içiyorum, sarhoş oluyorum. Baba ben geldim, düşmanı yendim, bugün zararlar sizlere verdim.
Ee, güzel bu. Bu güzel. Ha. Peki. Batuhan Çalışkan on iki yaşında, Yusuf Ali Özaras on iki yaşında. İkisi de biraz önce söylediğim gibi altıncı sınıf öğrencisi. Van merkezde oturuyorlar. İnönü İlköğretim Okulu'nda beraber okuyorlar. Ee, tam ha- hazırlanıyordum. Hazırlanma öncesi e, Van'a bağlanıldı. Ve sizin e, bahçenin arkasında bir prefabrik oda çalışmanız için yapıldı.
Evet.
Sonra nerede kaldı o?
Tiyatro.
E, Milli Eğitim İstanbul yok. Ne oldu?
İstanbul Milli Eğitim Müdürü gelmişti e, Dobra Dobra'ya.
Heh. Heh.
Yahya Yıldız'ı bağladı.
Bizim e, Yahya Yıldız da bağladı.
Heh.
Milli Eğitim Müdürü'nü.
Biz zaten e, tiyatro çalışmaları yapıyoruz. E, hocalarımız iki tane Türkçe.
O içini ben döşeyeceğim dedi, oda mı kaldı? Ne oldu? En son nasıl kapandı? Odayı yapacağız dedi mi Van'dan?
Odayı yapacağız, evet yapacağız dediler.
Evet evet dedi. Bahçe, okul bahçesinde Yahya, Yahya Hoca.
Kim dedi? Dendi mi?
Evet dedi e, yani küçük bir şey olsa, yani kutu gibi bir şey de olsa.
Ben yaparım be!
Ben yaptırırım be.
Çünkü tiyatroya çok e, şeyimiz var, yani yeteneğimiz var.
Yeteneğimiz var.
Evet.
Aktör olmak istiyoruz ikimiz de yani. Yani aktörlük var içimizde. Hobi olarak kullanıyoruz.
Ne, ne mesela ne yapabilirsiniz? Aktörlük bunu deniyor musunuz mesela?
Yani zaten e, bizim çalışmalarımız var ama lab- laboratuvarda yapıyoruz yerimiz olmadığı için.
Mesela aktörlük ki, ki en çok en iyi aktör kim Türkiye ya da en iyi aktör demeyeyim de en çok kim beğeniyorsun?
Tiyatro sahnesi.
Yani Necdet Uygur'u çok beğeniyorum. E, bir de şey var.
Ah canım.
Ben de.
Levent Kırca var. O da o da aynı benim gibi.
Ha nasıl?
E,
Aa güzel. Çok güzel.
bir şey söyleyeceğim.
Levent Hoca duyuyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. O da benim gibi hani tiyatro metnini değiştiriyor.
Evet.
Yani diyelim değiştiriyor da yani böyle o konuyla ilgili.
Mesela Levent Kırca'nın en çok yaptığı hangi oyunu beğeniyorsun? Mesela onun gibi yapabilir misin? Oynayabilir misin?
Ben ona onun e, mesleğini ben sürdüreceğim. Bundan da eminim ben.
İnşallah.
Çünkü inşallah
Tanıştıralım seni götürüp. Bir oyun yap bize, bir görsünler hani ne yapıyorsun bir şey.
böyle sarhoş taklidi yapıyor Levent Kırca.
Yap bakayım bir yap.
Ben <laughs> yapamam ama bakayım.
Hadi. Ama olur mu canım? Diyorsun ki o da benim gibi dediğine göre demek ki seni taklit ediyor Levent Kırca.
Onun en çok beğendiğim şeyi o. E işte böyle polis durduruyor.
Heh.
Yok hatta vali. Böyle bir tane şey var. Valinin önünden vızır vızır geçiyor böyle böyle. Sonra e, vali geliyor diyor, durduruyor onu. Diyor ehliyet ruhsat. Diyor, diyor sen kimsin böyle. Sen kimsin? Böyle diyor ben vali. Bir şey olmaz ben de polis zannetmiştim ya.
<laughs>
Öyle deyip geçiyor.
Güzel.
Ee, sonra Türkçe öğretmenimin taklidini yapacağım.
Ha. Türkçe öğretmenin taklidini yap hadi.
Bunda, buradan da ona selamımı gönderiyorum.
Ben de buradan öpüyorum kokunu.
<laughs> Şimdi sınıfa giriyor. Böyle ceketin e, şey giriyor. Defterle biraz uğraşıyor. Kalkıyor. Ceketimi çıkarıyorum. Herkes görüyor değil mi? Ceketimi çıkarıyorum. Demek ki ders yapıyoruz. Anlayın artık. Böyle bağlaç.
Seyirciye dön, seyirciye dön. Ha.
Bağlaç tahtayı yazıyor.
Ha, se seyirciye dön.
Bağlaç. Ve ile e, bunun gibi şeyler.
Ha.
Oturuyor bir daha defterle uğraşıyor böyle.
Kendi kendine. Ha.
Kalk oğlum. Efendim öğretmenim.
O, seyirciye dön. Sen bir tiyatrocusun artık. Ha.
Efendim öğretmenim. Oğlum bağlaçları anlatsana bana. Şey öğretmenim. Ee, bilmiyorum. Oğlum ders çalışsaydın. Sabahtan burada biz dil dikiyoruz. Sabah erkenden kalkmışız ya. Ya zaten sanki biz kalkmamışız. Sabah,
Ay. Ee.
sabah erkenden kalkmışız, ders anlatıyoruz size burada. Boğazımız patladı. Dangalak herif.
Ay. Türkçe öğretmeni. Öpüyorum seni buradan.
Çok iyi bir öğretmen. Bizi çok seviyor.
Çok belli.
Bizim de ders çalışmamızı çok istiyor.
Bakın e, Türk çocuklar ne kadar güzel esprili e, ele almışlar. E, <laughs> Sen ne taklidi yapacaksın?
Ben yapmıyorum.
Niye? Sen sadece çalıyor mu? Başka bana sürprizin?
Sürpriz.
Sürpriz hadi. Sürpriz bana.
Seda abla çok güzel.
Hadi bismillah.
Seda abla siz çok güzelsiniz. Her şeyinizle mükemmelsiniz.
Ah kurban olsunlar.
Düğününüz mutlu olsun. İçiniz huzurla dolsun.
Amin.
Gönlünüz rahat olsun.
Bu programı çok güzel sunuyorsun.
Ne sunuyorsun.
Ah kurban olsunlar.